Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra şans bloklarının yepyeni bölümündeyiz. Şans bloklarına kaldığımız yerden şans bloklarının kralı Oğuz Aslan'la devam ediyoruz ve yanımızda kraliçesi sevgili Ters Maske de var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve koca kafa Evat'la birlikte bugün arkadaşlar Brawl Stars şans blokları açıyoruz derken Allah razı olsun kanka ya.
Tost kafaya mat.
Yani kardeş
Pardon, pardon. <laughs> Al hediye.
adama boşuna kral demedik kardeşim. Sana mı vurdun sen? Ha, al bakayım kardeşim.
Aa!
<laughs> Git.
Bu ne?
Daha fazla şans blokları videosu için aşağıdan video. Ben bir kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın Oğuzcum. Bunu senin için açıyorum kanka.
Hemen hocam.
Hazır mısın? Bunun için patlatıyorum ve içinden
Patlat gelsin.
Lan?
ender. Ya kanka senin için
Aa? <laughs> Ender Chest.
Buğra, Buğra.
Doldur.
bir şey diyeceğim.
Burak şuna bakman lazım.
O kardeşim oyunun başında da bunu çıkartmazsın.
Oha! Canım abim, kardeşim ben artık maske, team mask. Allah! Ay, ayıp lan.
Maske, maske bak beni sinir etme, gidersin fake'imi. Anam orada bir blok gibi bir şey çıktı.
Aa, bu sen değil miydin?
Yok o fake'im de. Kanka o ne? Emat bak bu sana çıkmış.
Kanka.
Al şunu.
Ya.
O TP at kanka.
Kanka o maskeyi ver, maskeyi ver, maskeyi ver. Ben takacağım.
Kanka <laughs> maske sana çok... Maskeyi mi ver? Maske bende mi? Ha.
Evet, senin masken çıktı.
Burak Fan Club istiyor. Al bakayım kardeşim benim. Oğlum bir şey değil mi?
<laughs> Maskenin üstüne giydi bir de.
Selamünaleyküm.
<laughs> Alt maske üst Burak aşırı derecede havalı gözük.
Maskenin üstüne giydi.
Oo kardeşleri.
Oha, ne yapıyorsunuz?
Emat
Oo, fight var.
Öldüm.
Kılıç al. Kılıç aldım. Kılıcı çaldım.
bir şey diyeceğim.
Aa, eşyalarım gidiyor mu?
Evet.
<laughs> Eşyalar.
Buğra, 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 Buğra.
Kanka beni çık lan. <laughs> Nasıl çaldın? Oğuz bu ne kanka?
<laughs> Maskeden çaldım. <laughs> Maske nerede?
Kanka efsane bir şey, dur.
Aga,
Ben de senden şey
Eyvah.
Maske team, maske team, maske team.
<laughs> bir şey diyeceğim.
<laughs> Emad'ın kafasına niye vurdunuz? Tosta dönmüş kafası.
Kardeşim onun her zamanki hali o.
Ya.
Ya bu nasıl bir şey ya benim maske aç bakalım bu arkamızdaki şans bloğu ne çıkacak sana kardeşim.
Oğlum.
Aç bakalım. Abi bu
Ya.
Hadi bakayım eyvallah.
çocuk nasıl bir şanslı.
Hadi görüşürüz.
Abi git ya.
Oğuz.
Ya bana da et çıkıyor ya.
Oğlum.
Et de ya.
Ya sen nasıl şans blokları kralısın? Emat'cığım gel bakayım buraya. Emat aç bunu kardeşim, sen aç.
Hadi.
Abi bir şey değil mi? Şanssız bloklarıyla karşınızdayız yemin ederim. Creeper Potion var. Al maske. Gel bakayım nasıl bir şey?
Oh man.
Nasıl bir şey?
Kanka çok güçlü oldum. Çok güçlü oldum.
Nasıl?
Sana laleler aldım.
Çiçek pazarından.
Çiçek pazarından.
Gel bakayım kardeşim buraya. Açıyorum. Oo. Gençler bir baksanıza setimle çok uyumlu olmadı mı? Ay skinimle.
Iy, bu ne ya? <laughs>
Uy, harbi aynı
Ya bak bir sizinkine bak.
Ya siz bir tipinize baksanıza ikizler gibi takılıyorsunuz ortalıkta.
renk bu arada. Niye öyle? Oğlum benim pantolonum tuvalet kağıdından yapılmış. Sen ne anlatıyorsun?
<laughs> Aa ciddi misin?
Aa!
Anam görünmez.
Vallahi bak.
Bir şey diyeceğim. Kardeşlerim hadi bakayım ben siz bir şekilde oyuna devam edin. Ne yapıyorsun ya?
Aa, aa!
Sen neredesin ya?
Saldırıyor, saldırıyor.
Sen nasıl bir sahtekarsın? Görünmezken de öldürüyorsun beni. Sen nasıl bir iskansın maske? Neredesin bu?
Eyvah bir dur bir dur bir dur.
Ölüyorum, Ölüyorum. Wither geldi. Wither geldi. Wither geldi. Wither görünmez.
Kardeşim işte bak, benim oyunumda Wither da görünmezdir. Açın bakayım şans. Allah'ım jep koyunu çıktı.
Abi jep çıktı bu. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Maske. Maske kazma vardı diye kazma var değil mi maske? Kır bunu.
Evet.
Roblox şans bloğu var. Kır. Al işte sana da çıka çıka o çıkar kardeş.
Buğra bak sana ne yaptım. Tuvalet kağıdı kılıcı.
Oha! Emad gel bakayım.
Harbiden öyle bir şey varmış biliyor musun?
Harbiden varmış Emad.
Oha tek attı.
Siz şaka yaptığımı mı zannettiniz?
Kardeşim adam tuvalet kağıdından pantolon giyiyor. Daha ne olsun?
Evet yani.
Oha abi çıkardığım kılıca bak.
<chuckles> Eyvah yaratık.
Ne çıkardın Emad?
Yaratık var.
Gel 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 gel. Bak böyle bir şey yok.
Nasıl bir şey?
Ana kedim var benim.
Bak.
Gel
Emad gel.
Yine ne?
pis pis.
Kardeşim minecraft bunu kesin oyuna eklemesi lazım.
Oğlum tahtaymış ya.
Arkadaşlar Spike'ımız var. Hazırsanız. Su.
Oğlum.
Ne oluyor lan?
Su.
Tuvalet kağıdı setim var.
Oğlum bu çocuk niye harbiden böyle tuvalet kağıdı? Anam 5 tane elmas geldi bana buradan.
Kılıca bakın.
Ya bu çocuk hile yapıyor ya. Bu yemin ederim hile maske ya. Bu her seferinde böyle güzel bir şey çık.
Al al kanka al.
İstemiyorum oğlum. Onu bana atarsan seni onu... Bir şey diyeceğim, buraya girip çıkamıyorum. Bu ne?
Nereye?
Dur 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 dur.
Neredesiniz?
Suyun içine girdim de.
Merdiven var. Arkada merdiven var.
Kardeşim benim al.
Arkada merdiven kalık. Kardeşim kardeşim.
Kankacım çok teşekkür ederim.
<laughs> Oğlum bu ne?
Çok sağ ol. Aa biberon çıktı.
Bu ne?
Oğuz, Oğuz tam sana biberon çıktı kanka. İç bakayım.
Bebelere biberon.
Ne biberonu? Aa fırlattım.
Aa fırlatıcı yumurta olarak geldi.
Biberonu.
Biberon bildiğin çıktı.
Oğlum bunlar ne ya? Bunlar.
Ya onu kırmayın işte. O sıkıntılı.
Hayır.
Oğuz!
Seni
Geliyoruz geliyoruz, hadi
Oğuz!
koruyabilirim.
kurtar hadi
Evet.
Oğuz!
kurtar hadi kurtar.
Oğuz!
Hayır.
Oğuz! Oğulla PvP öğretmemiz lazım Oğuz. Yapacak bir şey yok Oğuz. İşte.
Ya bunu açmayın işte ya.
Ya inadına açacağım. Senin inadına açacağım çocuk oğlu. Senin inadına.
Kanka dur dur.
Bir öldüreyim de gör.
Bak gizli yerlerde de şans buluyor. Bir de konuşabileceğim.
Kardeşim buranın her yerinde şans bloğu var. Ah hayal. Emad seni var ya yemin ederim vururum çocuk.
<laughs> Ya yapma.
Oy!
Ne çıkardı?
Emad sen koşunca yerleri toprak yapıyorsun ha. Bir koşsana.
Valla.
Evet. Bak.
Nasıl?
Aa, Emad setinde ne özellik var? Şimdi arkadaşlar bir yarışma yapıyoruz. Buradan şu an en güzel bir şey çıkartana tam tamına benden 10 lira. İlk Oğuz sen kırıyorsun.
Ben.
Oo elmas.
O!
Güzel.
Elmas değil, elmas değil.
O ne be?
Prismarin gem. Bak bu. Ne olduğunu
Prizmarin
Aa
Bu ne ya?
bilmiyorum ama.
saymam o zaman. Gereksiz bir şey.
Ana!
Saymaz.
Çakma elmas bence daha da değerli kanka.
Saymayın saymayın.
Birinci şu an sen gidiyorsun. <laughs> Evet ikinci sensin.
Aç aç aç. Ters bas aç.
Ters maske başladı. Ne çıktı? Elendi. Elendi.
Benimki daha iyi. Benimki daha iyi.
İzle bak. Kılıcın hası geliyor.
Evet aç. Aa pizza çıktı.
Ben
Pizza çıkardım. Oha hepinizi doyuracağım.
Bence en değerli şey arkadaşlar yemek çıktı.
Ben 10 liramı alayım. <laughs>
Emad birinci oldu. Oğuz kanka kusura bakma, yemeğe sattım seni.
Oğlum Frozen bu.
Teşekkürler.
Frozen pizza. Donuk pizza bu. Neyini yiyecek?
Evet o yüzden kaybetti Oğuz arkadaşlar. Pardon. Lan! Maske ne yaptı?
<laughs>
<laughs> Maske sen nasıl bir insansın? Bizi suikaste mal etti. Şurada aa bunlar ne? Oğuz.
Oy!
Oğuz bir baksana kanka. Baksana şunlara. Bu ne?
Bu ne?
Aa?
Oğlum bunlar nasıl blok? Illuminati.
Oha!
Oğlum bu çok çılgın bir şey.
Yok kanka. Sadece göz değil de. Emat.
Ne vuruyor bana be?
Bu çok değişik bir şey.
Emat.
Lan lan ne vuruyorsun?
Emat 7000 vuran kılıçla vuruyorum.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Niye ölmüyor?
Evat'la kapışmayacaksın kanka hala. Ana! Bir şey diyeceğim, çok değişik bir kılıç buldum. Rengarenk bir kılıç. Neredesiniz?
Bakın bakın arkandayım. Uy.
Üzerinde de level bir...
What? Üstümde ne deniyor?
Aa! Bir şey diyeceğim.
Ulan.
<chuckles>
Ya niye beni öldürüyorsun? Adam üzerinde kılıç deniyordu bas güzel bir şekilde.
İzle, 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 izle bak, izle.
Galiba.
Bak.
Efendim kardeşim neredesin?
Bak.
Neredesin maske? Aç bakalım. Aç, ne çıktı kardeşim?
Bu çıktı. <laughs> Bu çıktı.
Kardeşim çok güzel bir şey çıkmış kardeşim.
<laughs>
Niye bu kadar şey?
Ya aa, ben vurmadım. Kılıç vurdu. Buğra yaptı.
Bir şey değil. Oğlum bu adam ölmüyor.
Yalan söylüyorum, aşağıda yazıyor be.
Oğuz.
O fake Oğuz Aslan, ben değilim.
Oğuz kanka çık şuradan da kırdık.
Heh.
Aha! Arkadaşlar hayırlı olsun.
Aha.
Hadi bakalım.
Kanka yayın var.
İşte.
Kılıç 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 maske. Maske kılıcı nerede? Maske.
Ne kılıcı? Burada.
Oğlum dragon geldi, dragon geldi.
Nerede bu? Nerede bu?
Şurada bir yerde içeri girdi galiba.
İçeride mi?
Sirkin içinde bir...
Abi dragon burada, dragon burada. Bir dakika, dragonun üstüne binebiliyoruz.
Nerede? Nasıl binebiliyoruz?
Aa, burada, burada.
Üstünde tren var, üstüne bin, <laughs> üstüne tıkla.
Oha vagon. Abi harbi üzerinde vagon var. Vagon var. Dragon üzerinde.
Vagona tıkla.
Yaklaşamıyoruz ama yaklaşamıyoruz.
Abi yaklaşabilsek.
Allah.
Bir şey diyeceğim. Öldürün arkadaşlar. Eğer elinizdeki en havalı kılıçları çıkartın ve öldürün.
Dur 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 dur, şunları patlatın.
Hop tek attım.
Oha.
Ha?
<chuckles>
Maske sen nesin kardeşim? Dünyanın en iyi Minecraft.
Ben vurdum ben.
Ben yaptım, aynen ben yaptım.
Ha o. O karar verin, hanginiz yaptı?
<chuckles> Fark etmez.
Ben.
Fark etmez.
Aa bir şey diyeceğim.
<chuckles> Fark etmez.
Gökyüzünden çok güzel. Gökyüzünden harika düştü Lucky Block'lar. Şurada.
Maske ne güzel üstlendi. <chuckles>
<laughs> Hırsız bas.
Tabii.
Şunları açın abi. Aha geçmiş olsun.
Ay a.
Ay.
Dur dur çekil.
Ha. Hadi buna da tek atalım
Bak.
Allah'ım bunlar ne?
kardeşim. Buna tek atıp.
Niye bana böyle?
Oğlum.
Ah ah!
Cidden Oğuz sen ne yaptın ya?
Oh, Buğra abi.
Ben çok iyiyim.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Üzerime bakar mısınız? Bakın bakın.
Kardeşim.
Sınırsız ekmeğim var.
<laughs> Ha öyle bir şey var değil mi?
<laughs>
Böyle eline bu ekmeği alınca böyle deli gibi ekmek atıyor her tarafa. Baksanıza be.
Bak ben de aldım bir tane bak. Alan herkes de olacak o değil mi?
Evet.
Sınırsız ekmek kaynağı.
Arkadaşlar envanterinizden atın ve oradan uzaklaşın. Orada direkt
Aa!
Beni öldürdü ya.
bir şey diyeceğim, bu ne? Oy! Oğuz kank.
Lan!
Oğuz dur dur dur, galiba seni öldürecek bir şey bulabildim. Lan!
Oy!
Ben ölmeyecektim. Ne kadar
Ne bileyim.
Buğra abi!
Arkadaşlar bir şey merak ediyorum. Eyvah kaç.
Evet sen var ya, yemin ederim şey o.
Tam Emad'ın kafaya indi. Bir şey diyeceğim.
Ben niye sürekli TNT?
Üçünüz birleşip bir beni öldürsenize.
Deneyelim kanka.
Olur.
Gel bakalım. Gel.
Gel bak çukura girdim hem de. Bak çukurda daha rahat sıkıştırırsınız.
Yalnız çukura giren çıkamaz.
Aa!
Kafes dövüşü.
Patlıyor.
Kafes dövüşü istedi.
Lan git.
Adam tek at.
<chuckles> Oğlum.
Emat beni öldürmeyecektin. Oğuz'u öldürecektik. Oğuz açacağın şans bloklarını söylesene kanka, ben açayım. Belki bana çıkar şansıma bir şey.
Kanka ben şanssızım ki ben sizin kırdıklarınızı çaldım hep.
Oğlum bu adam nasıl bizim kırdıklarımızı çalıp bu kadar zengin olabildi ben?
<laughs>
Bende ise hiçbir şey yok. Ha?
Gel gel. Bak sana asıl zenginliğin formülünü veriyorum.
Ver kalk.
Önce bir acı çekmen lazım. Yo hiç çekmedim. Bu zehirli olmalıydı.
Kardeşim hiçbir şey olmadı.
<chuckles> Bu zehirli olmalıydı.
Üstüne üstlük daha güçlendirdin beni sen.
Öldürme öldürme.
Kardeşlerim açın.
<laughs>
Şurada neyi buluyorsanız. Aha Emad. Emad izle kardeşim. Hadi yürü de.
Abi kafama bak, kafama.
De. Bakayım Emat.
Bak bak.
Bak yumruk attım, koş.
<laughs> Koş oğlum. Koş inek. Abi bir şey değil mi? Çok mantıklı bir hareket bu. Arkadaşlar hepinize clear çektim. Şimdi herkesin bir tane şans bloğu açma hakkı var. Herkes açsın bakayım sırayla. Maske aç. Maske ilk şans bloğunu aç kardeşim benim. Neredesin?
Ben açtım. İçecek çıktı.
Ne açtı? Kardeşim geçmiş olsun. Oğuz sen aç kanka.
Ben seçtim. Ben seçtim. Ben buradayım. Ben buradayım.
Geliyorum kanka. Aç bakalım. Aç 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 aç.
Kanka bu çok şekilli şukullu bir şeye benziyor ama ne olabilir? Yok, riske girmeyeceğim.
Emat bak.
Bundan seçiyorum.
Aç. Ne çıktı?
Köpeklerim sana saldırıyor.
Al işte tuvalet kağıdı kılıcı. Olsun.
Oyunun başından beri adama tuvalet kağıdı ile ilgili şeyler geliyor. Burada trafik şans blokları var. Gel bakayım maske. Maske aç bakalım trafik.
Nerede? Nerede?
Aç ama Ebat sen aç.
Aa!
Maske öldü artık. Sizlere ömür. Ne çıktı Ebat?
Neyse. Tamam,
Hiçbir şey çıkmadı.
Abi bir dakika, bir şey çıktı.
bundan güzel bir şey çıkar.
Oo, bak kesin çıktı.
Ne çıktı?
Trafik cezası verdi bana.
Oy ölmüyor.
Trafik cezası mı çıktı Ebat sana? Ciddi olamaz.
Aa!
Ya bana çıkan... O sen kendine şanslısın demiştin değil mi? Al çıkanları gösteriyorum kardeşim.
Evet.
Al.
Ya.
Tamam mı?
Kanka şimdi bak bunlara nereden baksan yani evet çok kötü kanka.
Bir 2 lirası var bunların kardeşim.
<laughs> Yani evet.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyorum. Bu ekiple çektiğimiz diğer videolarda ekranda izlemediyseniz mutlaka izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Oğuz kurtar beni. Oğuz arkandayım. Oğuz.
Görebiliyorum.
Oğuz kırıl. Kırıl, nefes alamıyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Bir şey buldum. Nasıl geliyor?
Hoşçakalın. Ve arkadaşlarımın kanalları ekranda. Hoşçakalın ve bay bay.